Hepinize tekrardan merhaba. Tam da bildirim geldiği vakitte bir video çekiyoruz. Gecenin köründeyiz.
Değil.
Aslında gece aslında ama.
Akşam diyelim.
Gündüz gece. Tamam.
<laughs>
<laughs> Yok telif yemeyiz ya.
Şey, başka bir karaktere.
Başka karakter. Tabii ki de Franklin var, bir de Michael var. Ben Franklin'i daha çok seviyorum ama sizi bilmem ben ama ben Franklin seviyorum kardeşim.
Ben de çok seviyorum.
Ben Franklin severim.
Burada hep burada doğuyor. Niye?
Boş sever bir şeyimiz var.
Aynen.
Ben kadraja giriyor muyum?
Bence giriyorsun.
Aynen, ben de şöyle durayım.
Nasıl koşuyorduk böyle?
Mustafa oynayacak diye onu ana koltuğa aldım.
Aynen ana koşuyor.
Ana koltuk. Bu arada havalar çok sıcak, hala Eylül ayına girmemize rağmen
Gerçekten yani. Biraz
Mustafa'ya da bir GTA 5 çekebilirim. Çekebiliriz.
olabiliriz aynen. Olabiliriz ne ya?
Telefona atacağım. Montajını yaptıktan sonra biraz Mustafa'yı da atabilirim.
Olabilir aynen.
Kopyala yapıştır mesela gönderebilirim. Bende de onu yedeklerim.
Sonra ya şimdi sen kanal çek.
Aynen. Sana da sonra çekeriz. Şunu dövelim bence artık.
Yok yok dönmeyeyim.
Çok gıcıma gitti ama.
Dur şöyle. Ben zıplamadı. Evet. Selamun aleyküm abi. Lan oğlum gene buraya girdik gene. Heh. Biraz kumsalda. Arda bana bir tane motosiklet spam edebilir misin?
Ederim. Neydi ya?
<laughs>
Unuttum.
Telefondan bakabilirsin. Yani mantıklı.
Aslında evet. Oradan bakabilirim. Hani mantıklı. Ben buradan bakarsam bilgisayar... Bildirimler bir sus artık. Ben bu arada Lords Mobile oynuyorum. Oradan çok şey geliyor.
Evet. Onu da Arda belki videosunu çekebilir yani.
GTA 5.
Bilmiyorum da.
Yok, çekmeyi fazla düşünmüyorum.
Kendi şeyi.
Ama isterseniz bu videoya 8 beğeni gelecek. Önceki denememiz vardı. Ama orada ses kaydımız çıkmadı. Çok özür dileriz. Onu da yayınlayacaktık normalde.
Evet. Bayağı bir yani Arda edit yapmaya çalıştı.
Yarım saat çektik.
Yarım saat çektik gerçekten. Arda bayağı edit yapmaya çalıştı. Sesleri ayarlayamadı. Aslında ses kayıtlarını, dosyalarını buldu ama yani olmadı.
Okey kardeşim.
O yüzden biz de öyle.
Yapacak bir şey bulamadık. Buraya bir dırırı koyabilir miyiz? Burada. Özür dilerim. Neyse bunları falan boş verin.
Telifi kapat, telifi kapat, telifi kapat, telifi kapat.
Evet.
<laughs> Tamam, şimdi Mustafa oynasın.
Tamam.
Zaten bugün Mustafa oynayacak biraz.
Arda da arada sırada oynar da.
Aynen. Bu arada FPS sorunları olabilirse çok özür dileriz.
Aynen.
Kasma olursa ama bizde şu an olmuyor.
Aynen, bizde olmadığı için de sizde olmaması gerekiyor. Yani mecbur olmayacak. Olursa küseriz size.
Eylül'e girmemize rağmen bu sıcaklar hala bizi.
Gerçekten arkadaşlar yani çok sıcak hava ya.
Yani Eylül'e
Köpek avladı bu arada arkadaşlar.
<laughs> Eylül'de de köpek olmaz ama. <laughs> Arabaları falan kemirir köpek. <laughs> O neydi ya? Apartman çınladı. <laughs>
Bu sefer de çarpmayalım gerçekten.
Yani. Oradan gitsene.
Nerede?
Arkadaşlar bu arada GTA 5 gerçek hayat çekmeyi düşünüyorum. BİM'de falan çalışacağız. Şey yapacağız. Ben onun modlarını kuracağım tabii ki. Çok uğraşacağım tabii ki de. Hani o yüzden bu videoya 8 like'ınızı unutmayın. 8 like gelirse My Cafe çekmeyi düşünüyorum. Öyle bir video. Oyun videosu ama işte öyle.
Yani.
Onları koyarım. Sorun yok. Bir dakika, video ne kadar oldu?
Aynen, bir bak da sen.
Evet arkadaşlar, yani şu anda böyle yaptığım için
Allah korusun kapanırsa.
şu mikrofon ayarlarına bakacağım. İkisi de mikrofon dizisi bu arada. Sesimiz gelmezse biz çok üzülürüz.
Gerçekten. Çünkü çok uğraşıyoruz arkadaşlar.
Çok zor.
Gerçekten yani sadece oyun oynadığımızı düşünüyorsunuz ama
Arkadaşlar bu editin neredeyse kaç saatler soruyor.
yani gerçekten yani Arda o kadar fazla uğraşıyor ki yani ben de o kadar uğraşıyorum ama ay.
Mustafa da diyelim mesela yeni diyelim mesela aslında aynı internette açtık ama Mustafa fazla böyle editlerle uğraşıyor ama.
Arkadaşlar ama mesela editlerle uğraşıyorum ben. Ama mesela uzun videolarda çok fazla edit olduğu için yani hızlandırmadır, müzik koymadır, bir sürü şey var. Yani saymadığım daha bir sürü şey var. Yani o yüzden gerçekten zor oluyor.
Aynen.
Yani o yüzden kanalımıza abone olursunuz. <laughs> İnşallah.
Evet. Evet.
O zaman devam edelim.
Arkadaşlar bu arada Mustafa biraz editi daha az şey yapıyor diyelim. Ama yani editi daha az yapmayı biliyor ama böyle yine de çok çabalıyor Mustafa da, böyle elinden geleni yapıyor.
Yani öyle gibi. Ama arkadaşlar ben gerçekten arkadaşlar elimden geleni yapıyorum gerçekten.
Yani ben de arkadaşlar bu editi öğrenmek için kaç tane program keşfettim. Hepsini yükledim.
Gerçekten arkadaşlar ben de aynı şekilde. Yani Arda daha fazla uğraşıyor aslında ama yani yine ben de uğraşıyorum elimden geldiğince.
O kadar telif yiyorum arkadaşlar. Arkaya müzikler koyuyorum. Lütfen bana da acıyın, bir beğenin artık.
Gerçekten
Çok telif yiyorum bakın. Ruslar çok fena sokuyorlar. Affedersiniz. Ruslar çok fena telif sokuyorlar. Affedersiniz. <laughs> Ben Rusça müzikler koyuyorum daha çok. Bir tane benim videom vardı. Kaplan Kükreyişi diye bir şarkı vardı. Burada Alex Rux'a selam. <laughs> Sanatçı. <laughs> İşte oradan bana çok telif attılar.
Ha, ölmedik, sıkıntı yok.
Ölmedik, sorun yok ya. Bir videoya bakalım.
Aynen bakalım.
Korkuyorum ben. 6:31 kesmeyeceğim kaydı.
Bence Arda keselim çünkü şimdi arada sırada bakıyoruz ya. Evet arkadaşlar.
Aynen. Bu birinci kayıt.
Evet geçelim.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar ikinci kaydımıza geçtik.
Geçtik.
Öyle. Bu kadar.
Evet. Şimdilik o zaman yine GTA. Ne oldu lan? Heh, girdik.
Tabii şey girdik. Evet.
Burada bizim facecam'imiz gözükmüyor kendimizde. O yüzden ben de kameraya fazla girmeye çalışıyorum.
Evet. Fazlalıkla. Arda sen de istediğin gibi rahat edebilirsin yani. Nasıl rahat ediyorsun? Arkadaşlar ben biraz yola çıkmak istiyorum. Az önce de yoldaydım.
Bacağım. Ama zaten kaydı kestik.
Aynen.
O zaten birinci bölüm olarak ben onu kaydettim ama sizde hiçbir şey fark etmeyecek. Ama o sağdan görmüş olabilirsiniz. Birinci bölüm, ikinci bölüm, onları birleştirip editini yapıp YouTube'a koyacağız. Bu videoya 5 like da ekstradan gelirse Mustafa'ya da şey yapıyorum. Mustafa'ya da GTA 5 çekeceğiz. Burada Mustafanın kanalına abone olun. Aşağıda linki var.
Yok ölmedik tamam. Her zaman ölmedik ölmedik ölmedik.
Bakın şuraya Mustafa'nın logosunu koyuyorum. Görürsünüz oradan.
Bu arada bayağı öğrendim yani.
Dur dur. Mustafa şuraya. Şimdi artık armorum var. Sınırsız.
Nasılsınız?
Sınırsız ölümsüzlük şaka şaka. <laughs> Ama daha az öleceksin. <laughs>
Oha ne oldu lan? Gitti. Polis geldi. Arkadaşlar bu arada sıkıntı yok yani polislerle ilgili.
Ben senin Lester'ınım. Ben senin Lester'ınım.
Biraz Arda kullansın al Arda. Biraz Arda kullansın.
Evet.
Rahat edemiyorsan istersen geçebilirsin.
Yok yok, rahatım ben.
Biraz şöyle geçeyim de rahat.
Rahat mı yatayım? <laughs> Aslında o kadar fazla uzun bir video istemiyoruz. Ama yine de
Evet çünkü editi zor oluyor.
evet, editi biraz zor oluyor. Çünkü ben zaten telefonu atacağım. Telefonda da o kadar yer yok aslında. Gerçekten.
Yani mesela bu kaydı da bitirdikten sonra bitirebiliriz belki videoyu.
Evet.
Ya üçüncü kaydı yapmak istersek yaparız.
Yani canımız sıkılırsa şey olur. Ama sıkacağını fazla düşünmüyorum.
Sıkılacağını fazla düşünmüyoruz ve videodan sonra da oynarız biz.
GTA 5 çok eğlenceli. Gerçekten.
Arkadaşlar gerçekten yani eğlenceli bir oyun.
Arkadaşlar
Videodan sonra da oynarız biz büyük ihtimal.
aşağıya belki GTA'nın şeyini bırakırım. Hemen bakın 170 lira mı? İndirin lan. Gerçekten çok iyi.
Ben onu indirimle aldım ama 70 lira mı neydi? Ben GTA indirimle aldım. 170 lira aslında.
Arkadaşlar dediğim gibi mesela biz videoyu yayının editini bitiriyoruz. Mesela ondan sonra biz arkada kamera arkasında mesela şey yapıyoruz. Video bittikten sonra biraz daha oynuyoruz mesela.
Evet, bazenleri oynuyoruz.
Oynarız hatta da şimdi belki.
Depolama alanımız bittiğinde ise videoyu kapatıyoruz.
Evet.
Yani öyle.
Videodan sonra da oynarız herhalde yani. Değil mi?
Aynen oynuyoruz. Oh! <laughs> O nasıl şeydi?
Oy çok kötü.
Evet.
Arkadaşlar bu arada beni çok göremiyor olabilirsiniz. Çünkü biraz Arda iyi oynasın diye şey yaptım.
Kafanı getir. Bu Mustafa.
Evet görün. Evet ben Mustafa'yım. <laughs> Ha, bu arada arkadaşlar Arda oynuyor. Ben çok eğleniyorum. Arda izlerken bile ben eğleniyorum.
O kardeş sen. Dabar babay. O ne diyor? Dabar babay ne? Pikachu, Pikachu.
Biraz araba sürelim mi?
Ne yapayım ya?
Ha.
Pikachu, çu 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 çu. Pikachu. Efendim.
Telif yiyeceğim bu arada.
Yemem. Mesela şimdi ben şarkıyı kendim de söylersem ben şimdi telif yemiyorum. Ama farklı bir kişi söylerse şarkıyı, o sanatçıya ait şarkıyı, o zaman telif yiyorum. Ama bu şarkıyı ben şimdi kendim söylediğim için telif yemiyorum. <laughs> Anlayanlar anladı.
Araba sürek mi biraz?
Süreriz. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. 535'te takıldık. Gerçekten. Beni şöyle bir 700 abone yaparsanız öyle bir pop şarkısı veya diz şarkısı gelecek ki görmeniz lazım. Şarkı yapacağım.
İnşallah. Hatta arkadaşlar yani şarkının belki de yani ben Arda'nın kameramanı olduğum için yani şimdilik oldum. Ya zaten şimdilik dedim, kameramanı olduğum için belki de şey neydi?
Arkadaşlar araba galerisine gideceğiz. Arkamda bir sürü araba var. Hangisini <laughs> mesela birazcık verdim.
Şimdi söyleme. Spoiler verme bence.
Birazcık ben sözleri yapmaya çalışıyorum.
Arkadaşlar hatta ben bile Arda'yla şey yapacağım. Klibini bile beraber çekebiliriz. Çünkü ben kameraman iyiyim. Yani kameramanlıkta. Gerçekten mesela bir arkadaşımın daha kanalı vardı. Şimdi onu söylemeyeyim ama onda da ben kameramanlığını yapıyordum. Güzel videolar atıyorduk onunla da. Gerçekten kameramanlığımı beğeniyordu.
Abonesi kaçtı?
Hatta bayağı vardı.
Ne kadardı?
Yani bilmiyorum. Yani seninkinden biraz çok diyelim. Yani 600 veya 650 gibi.
Arkadaşlar beni bin yaptınız sattınız. Beni bin yaptınız sattınız. <laughs> Gerçekten o 500 kişi var ya. Beni çok üzdü.
Ha, bu arada arkadaşlar benim kanalıma da gerçekten abone olmanızı istiyorum. Ya Arda belki açıklamalar kısmına linkini koyar ama
İki tane link koyuyorum. Birisi Mustafa'nın.
Ablanın kanalının linkini koyayım mı?
Ha?
Ablanın kanalını.
Ablam, bu arada arkadaşlar gerçekten ablamın da kanalı var. Benim ablam var.
Koyabilirim belki.
Arda koyarsa koyar. Onun da abonesi artmasını gerçekten ablam da istiyor. Ama arkadaşlar daha video yok. Ablam da beraber atmayı düşünüyoruz beraber yani ablam ben.
Spoiler ver. Ne zaman gelebilir video?
Yani onun ablamın şeyine göre yani anladınız siz.
Yani ablanın zamanına göre değil mi?
Aynen.
Aynen.
Çünkü arkadaşlar yani ablamla
Aşağıya link bırakacağım.
beraber de videolar mesela ablam yerine ben düşünüyorum. Mesela ablam da arada sırada benim için video fikirleri düşünüyor. Yani ben de ablama yardımcı oluyorum diyebilirim.
Arkadaşlar ben aşağı linkini koyacağım. Abone olmayı unutmayın.
İki kanal benim ve ablam.
Evet. Mustafa bir 60 yapın hayali.
Aynen gerçekten hayalim. Hatta 60 bile değil 100. Yani benim hayalim yani şimdilik 60 çünkü abone hiç gelmiyor.
Hedefin.
Şimdilik hedefim 60. 60 olursam efendim
Mustafa. Benim kanalımı da linkine koyar mısın videonun? Oğlum ya ben bakın 535'e takıldım.
koyarım.
Vallahi billahi. Abone olun gerçekten. Abone olmayıp da izleyenleri sayısı kaç söyleyeyim mi? %68 abone değil.
Bu arada arkadaşlar cidden mesela benim videolarımı arkadaşlar bazı videolar hatta bazı videolarımın bile değil.
%40 abone.
600 yani 600 demeyeyim de 100 kişi izliyor ama 100 abonem yok. Ne kadar saçma değil mi?
Öyle değil. Bazı insanlar tekrar tekrar izliyordur. Ama ondan sonra işte öyle olabilir. Bazı insanlar böyle tekrar tekrar izliyordur belki.
Mesela ben seninkini hep tekrar tekrar izliyorum mesela. Yani çok sevdiğim bir video var mesela. Şu anda aklıma gelmiyor adı ama yani bilmiyorum.
İlk videomda GTA Online paylaşmıştım. Onu da izleyebilirsiniz eski videolarımdan.
Ha, bu arada arkadaşlar gerçekten beni Arda linkini koyacak inşallah. Yani koyabilirse zaten koyar da kolay bir şey.
Koyarım. Kolay ya.
Çünkü ben de mesela oyun linklerini koyabiliyorum arada sırada. Öyle koyarsa 100 aboneyi bekliyorum sizden yani gerçekten.
Ben de bekliyorum.
100 abone olursam aklımda mükemmel mükemmel ötesi bir video var.
Belki
Onu çekmeyi düşünüyorum gerçekten.
spoiler verme. Bana video dışında verirsin belki.
Spoiler vermeyeceğim. Hiç kimseye de vermeyeceğim. Belki sana öyle küçücük yani diyebilirim.
Bir video fikrim varsa zaten benim de var. Ama sıkı takipte kalın.
Arkadaşlar gerçekten 100 abone olalım. Benim için yeter. Yani 100 aboneden inmeyelim. Aşağı inmeyelim. Benim için yeter 100 abone. Gerçekten benim mesela YouTube'a ilk başladığımdan beri hayalim 100 abone. Bu kadar.
1000 abone bile değil.
Arkadaşlar yani Mustafa'yı 60 abone ama en az şöyle bir 75 abone yapın Mustafa'yı da.
Gerçekten arkadaşlar çok emek veriyorum.
Bakın bende 500 kişi var. Mustafa'ya da şöyle bir 100 kişi yaparsınız. Değil mi? Yaparsınız.
Yani yaparsınız.
<laughs> Ama tam böyle %7, 102 yaparsanız sevinirim.
102, 101 gibi.
102 olsun da böyle birkaç kişi çıkarsa yine de yüzde kal yani.
Arkadaşlar çıkmayın ya. Gerçekten. Arkadaşlar çok emek veriyoruz.
Mustafa bir şey diyeceğim.
Evet.
Ben o 1000 abonenin çıkışının şeyin acısını biliyorum. 500 kişi bana abonelikten çıktı.
Gerçekten yani Arda gerçekten ben bile üzüldüm.
Acısını biliyorum.
Yani benim kanalım olmamasına rağmen ben de üzüldüm Arda'ya.
Ben 1000 abone olduğumda bildiğiniz evin içinde dans ediyordum.
Gerçekten
Böyle fırlıyordum fırlıyordum.
ben bile sevindim Arda'nın 1000 olmasına. Gerçekten.
Ama gerçekten ama yani siz de
Arkadaşlar çıkıyorsunuz ya.
arkadaşlar bakın beni 10.000 abone yapın. Arkadaşlar kayıt kesildi. Çok çok özür dileriz.
Özür dilerim.
Beni 10.000 abone yaparsanız özel üyelik açacağım.
Arkadaşlar biraz da ben süreyim artık. Ama bana araba alsana.
Bir dakika. Araba alırız.
Evet arkadaşlar gerçekten yani çok ihtiyacımız var aboneye. Gerçekten.
Mustafa bir şey diyeceğim.
Evet.
Yani arkadaşlara da diyorum buradan. Beni 10.000 abone yaparsanız bir üyelik başlatacağım kanalımda. Ama böyle dediğim minik, böyle büyük 2,5 lira, 5 lira ama 2,5 lira da çok büyük üyelikler olacak. Benimle oyun oynayabileceksiniz, şey yapabileceksiniz. Discord'dan özel iletişim de kurabiliriz. Belki yazarsınız. Ama böyle ses açmıyorum. Sesi açma 250 liralık pakette var. Şaka yapıyorum. Onu da almazsınız.
Hadi
<laughs> İşte onun için diyorum ben zaten. 10.000 abone yaparsanız 2,5 liralık paketi alırsınız zaten. Bütün üyelikleri yapacağım gerçekten.
arkadaşlar beni yani tam söz veremiyorum ama bir 100 abone yaparsanız beni bir tane çekiliş düzenlemeyi düşünüyorum gerçekten. Yani çok büyük bir çekiliş değil ama yani bence güzel bir çekiliş olacak. Yani Brawl Stars'la ilgili çok güzel bir çekiliş olacak.
Arkadaşlar ben de ikinci hesabımı bir çekiliş yapmayı düşünüyorum.
Bilmiyorum yani.
Ama onun için beni tekrardan 1000 aboneye çıkarmanız lazım. 1000 aboneye çıkarın beni, hesap çekilişi yapıyorum. Ve onu paylaşmazsam belki yeni bir hesap yapabilirim. Ve oradan kasa kasa işte yaparız. O zaman videomuz bu kadar olsun.
Evet arkadaşlar videomuz bu kadar.
Bence yeterli.
Bence de yeterli. Dediğim gibi arkadaşlar kanalımıza abone olun. Linkini de zaten açıklama kısmına koyarız. İnşallah. Görüşürüz.
Bay bay.